Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Yeni bir şey kurayım dedim. Yeni bir map kurayım dedim. Adı Hehe. Dur, bu olmadı.
Peki şey var mı? Ben kötü bir puan alırsam ben bu insanlara ne derim? Nasıl açıklarım? Ben bize karşı bir sorumluluk hissetmiyor musun? Çünkü
Tamam. <laughs> Yaptık. Şimdi hemen dünyamızı oluşturalım.
yani ne yapayım ağzımda ben tabii ki
Bir şey yapacağım. Tamam. Oldu. Buraları durdurayım.
iyi kötü şöyle tutabilirsin.
Evet arkadaşlar.
Bunu göster.
Dünyamızda doğduk. Hemen bir ağaç kırarak durun.
Bak çok konuştun sen.
He tamam. Hemen bir şey yapalım.
Net bir şey söylemeden yani desem ya net bir şey söyleme.
Kıralım. Oo, tamam.
O çok enteresan. Yani şöyle ki sanki onca zamandan beri dersler aşağı yukarı 1,5 seneden beri gidiyorsun.
Allah. Oğlum biz çok hızlı yürüyoruz. Neyse. Hemen şöyle kıralım.
Hani sadece gitmiş olmak için gidiyorsun. Hala aklında bir şey yok, önünde bir şey yok.
Kırıyoruz.
Şu olur, bu olur diyebileceğim bir şey yok.
Tamam. Allah. <laughs> Yanlışlıkla koyduk.
Yani ben senin yerinde olsaydım kendi haneme birkaç tane
Tamam. Hemen şöyle bunları bir oduna dönüştürelim.
her şeye rağmen sorumlu hissederdim. Yani çünkü seni şey yap diye, rahat ol diye,
Şu tohumu şuraya koyalım.
elimden
Oo bak çok güzel bir yerde doğduk. Hemen soyguna başlayalım isterseniz. Oğlum ne kadar değişik bir ev var lan o.
ne harcadın?
Oğlum o batık mı?
Sen kendin olmuş.
Yo ev oğlum ilk defa böyle bir ev görüyorum. Hiç böyle bir ev görmemiştim. Ne içinde zaten sandık yokmuş be. Demir golem ne yapıyorsun? Oo güzel. Bu ne? Ha ha ha. Neyse hemen şunları bir çalalım. Allah. Lan. Neyse kırdık. Şunu da bir alalım.
Şöyle kıralım. Oo bak şuralarda da köylüler var. Oğlum köy içinde köy buldum. Köy içinde köy buldum. Çok büyük bir şanssızlık. Şanslılık. Şanssızlık ne demek ya? Neyse şu patatesleri alalım. Oo, tahmin ettim lan. Ha, tahmin etmem normal zaten. Pancarlar daha çok. Aa, değişik. Heh. Kanka ben senin ektiğin patatesleri geri alıyorum. Haberin olsun. Bunlar benim patatesler aga. Abi. Oğlum biz çok geç kaldık bu ara. Hemen şöyle. Aa bak koyun var, çok iyi. Oo. Arkadaşlar. Oo, bir şey geldi. Arkadaşlar abone olup abone olursanız bana demir gelecekmiş. Abim söyledi. Hadi. 3'ten geri sayıyorum. 3, 2. Aha vallahi geldi. Oo çok şanslıyız oğlum. Gerçekten de geldi. Neyse. Havuçları kıralım. Bir de 64 tane gelmiş. Bak güzel bu. Bu güzel oldu. Neyse şunları bir kıralım. Oğlum. Oğlum onlar benim. Neyse. Alalım. Of. Neyse buradan da bir şeyler yaparız. Oha demir set de yapabilirim. Bak demir kılıç. Oo tamam. Dur lan. Balta. Kazma yapmamışım. Lan neden demir yazıyor? Neyse. Kürekte kalmışız. Bir tane kazma, bir tane kürek, bir tane çapa, kask, zırh. Her şey hazır. Her şeyim hazır.
Hemen giyelim. Vallahi demir geldi. Yeah. Çok iyi bu. Çok iyi bu. Lan. Neden zehirli patates var? Neyse. Onu da yemeyiz. Aldık. Allah, düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Bak köye, aa bak koyunu öldürebiliriz aslında, böyle daha kolay olur. Oğlum demir golem hala yerinde. Neyse şöyle gidelim. Oğlum neden bu kadar? Oğlum yine neden bu kadar şanslıyız? Neyse. Öldürdük. Tamam. Bak şurada bir tane daha koyun var. Bak bak şunları alalım. Şunlar çok iyi. Dur ben seni bağlayayım. Oğlum telefondan oynamayı da özlemişim lan. Vallahi hep bilgisayar, hep bilgisayar. Aga be. Eski zamanları özledik. Zaman hızlı geçiyor. Kazı kıralım şunları. Bak bunda şey olabilir. Sandık olabilir. Hemen bir girelim. Test edelim. Oo, hay! Aa, lan ben demir kazmadım. Ay, taş kazmadım. Çok çok geriden başlıyoruz. Çok geriden başlıyoruz. Demir aldık da çok geriden başladık. Neyse. Tamam. Bu kadar yeter. Gelelim bizim şu eve. Hemen. Şunları biz bir... Şerefsiz. Oğlum. He. Buğday, buğday. Bir sürü buğday, bir sürü. Bir sürü. Bir sürü buğday demek bir sürü yemek demek. Oha. 3 stek yaptık bile. Bu ömür boyu yeter bize artık. Oğlum çıkamıyoruz. Am ya bak yine sorunlar oluşmaya başladı.
Neyse biz böyle de ilerleriz. Biz böyle de ilerleriz. Neyse çabuk şu eve girelim. Dur lan. Lan. Ha. Arkadaşlar tam böyle evlerin üstünde tam bir hazine olduğu söyleniyor. Ben Minecraft'ta böyle bir şey duydum. Bakalım var mı? Bu arada 100 tane sandık, 64 tane sandık yaptım. He he he. Biraz. Yani. Evet biraz. Oo bak vallahi var. Oo. İçeri. Sömür. Her şeyi al. Elmas. İlk defa elmas aldım. Elime. Oh my god. Neyse bir evde biraz korunalım. Hemen şuradan kıralım. Oğlum bir yerden zombi sesi geldi. Vallahi duymaz. Şurayı kapattım. Aa bak buraya yalak yaptırmışlar. Yemek. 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 Koyun. Koyun. Oğlum ben çok cani oldum ya. Allah'tan oraya sıkışmış. Arkadaşlar hatırlıyorsanız koyun bulmuştuk. Öldürüp odun şey yapmıştık. Hemen bir yastık yapalım. Yün almıştık. Oğlum elmas var, elmas, elmas. Hemen bu ne oğlum? Aa bu elmastan mı yapılıyor? İlk defa gördüm. Oğlum iki yünümü de kullandım. Neyse hemen uyuyalım. Hemen. Kopiş kopiş. Günaydın. Hemen elmas eşyalar diyeceğim dedi. Ana kapı varmış ya. Oğlum kördüm. Oğlum krip. He. Köylü ne yapıyorsun be? Köylü.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Oh! Tamam. He he he. Buraya gelene kadar öleceksin. Hemen elmas eşyalar. Oğlum burayı keselim çünkü sıkılırsınız. Oo. Ya da bölmeyeceğim. Böyle kalsın. <laughs> Ya hayır ya. Oğlum neremiz karanlık ya. Bu korku sesleri geliyor. Altıma ediyorum ya bu seslerden. Öldüm öldüm. Hep dışarıda kalmak zorunda kalıyorum bu seslerden dolayı. Neyse hemen şöyle yapalım. Heh. Heh. Oğlum zengin olduk. Çok keyifli oğlum. Lan. Oğlum şey nerede? Pintalan. Pintalan yok. Pintalanım yok. Lan. Öf. Allah'ını seversen gelme. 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 Oğlum olmadı. Gel oğlum şey yok. Aman kendim yaparım ya. Hemen. Oğlum çok mutluyum. İlk defa elmastan set yaptım. Allah! Elmas kazma atılır mı hiç? Tamam. Dur şöyle yapalım.
Renk. Kılıcım elimdeymiş, ödüm patladı. Kılıcım yok diye. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Like atmayı unutmayın. O yok, onu söylemeyeyim. O isteğinize bağlı. Neyse. Beğenip beğenmediğinize. Abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.